Ve 25 GB internet geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tüm hatlarda geçerli hediye 25 GB internet yapacağız. Vodafone, Turkcell ve Türk Telekom olan bütün hatlar yapabilir arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kampanya yeni çıktı arkadaşlar. Onun için videoyu sonuna kadar izleyin. İlk olarak açıklama ve yorumlar kısmına verdiğim linkten uygulamayı indirip ana sayfa kısmından ben kısmına tıklayın arkadaşlar. Şöyle tıkladım hemen. Buradan biraz yukarı kaydırın arkadaşlar. Burada mağaza var. Mağazaya tıklayın. Tıkladıktan sonra böyle bir yer açılıyor. Şu yukarı kısmı sola doğru kaydırın arkadaşlar. Burada sırt çantası hediyesi var. Yeni çıkmış arkadaşlar. Oraya tıklayın ve burayı yukarı doğru kaydırın. Ve gördüğünüz gibi 1 GB uygulamasının simgesi var arkadaşlar. Yanında 25 GB yazıyor. Oraya tıklayın arkadaşlar. Şöyle tıkladım ve gördüğünüz gibi böyle bir yer açılıyor. Buradan hemen ala tıklayın ve gördüğünüz gibi 25 GB internet hattına yüklendi. Tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Ana sayfaya dönün. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.